Tolga havalandırdı Muriç'e doğru. Muriç göğüs kontrol ceza alanı içinde. Yüzünü dönmek istiyor, topuk pası Ersin. Ferdi'ye göndermek istedi ama top hızlı. Muriç topu böyle istedi. Kontrol etme çabası. Pasta isabet yok. Atiba. Elneni ona gelmedi, hata yaptı Atiba ama çabuk toparladı. Baskı devam ediyor Atiba. Şimdi hatalar zinciri sürüyor. Şut pozisyonu Deniz için. Deniz vurdu Ersin, dönen top. İkinci hamle korner. Gökhan elini tutuyor şu anda. Bileğinde bir problem var Gökhan Gönül'ün. İşte Deniz'in şutu. Ersin uzandı. Bu müdahalede bulundu. Devamında Gökhan Tolga'ya gol şansı vermedi. Bu da bir başka açı. Daha çok sol kanadı kullanıyor Fenerbahçe şu ana kadar. Serdar Aziz. Roko ıska geçti. Vedat Muriç ceza alanında. Muriç kaleye doğru. Kaleye paralel gitti top ve Gökhan Gönül ama uzaklaştıramadı Beşiktaş. Ozan'ın vuruşu dönüyor savunmadan. Beşiktaş'ta on üç dakika itibariyle bireysel hata sayısı bir hayli fazla. Gökhan Ferdi mücadelesi, faulü bekleyen Ferdi. Atiba. Atiba gidiyor. Atiba yerde. Faulü yapan Emre. İki deneyimli oyuncu. Atiba ve Emre. Caner Erkin. Yanında Boyd var. Atiba'yı düşündü. Emre pozisyonunu bozmak istedi. Faul yapıyor Emre. Caner kullanma hazırlığında. Serbest vuruşu. Az önce yaşananlar. Orta geldi ceza alana doğru. Bir kafa, top dışarıda. Beşiktaş'ın maçın başından bu yana yakaladığı en iyi fırsat. Vida ileri çıkmıştı. İlk net pozisyonu buluyor Beşiktaş. Vida yükseliyor. Bu kafa vuruşu direğin dibinden dışarıda. Vedat Muriç. Ondan seken top Elneni'de. Kontrol edemedi Boateng. Fenerbahçe atağa başladı. Beş oyuncuyla geliyor Sarı lacivertliler. Ferdi içeriye doğru pas. Vedat Muriç sağ kanatta boşluk, orayı tercih etmedi. Sola döndü. Hasan Ali'ye. Hasan Ali orta hazırlığı yaptı ortayı. Gol pozisyonu, Muriç vurdu Ersin. İkinci hamle Emre vurdu. Yine Ersin. Üst üste iki kritik kurtarış.
Önce Muriç, sonra Emre Belözoğlu. Genç kaleci iki pozisyonda gole izin vermiyor. Lens, Hasan Ali mücadelesi. Lens'ten orta, Falette. Vida. Vida ayakta kaldı dediğim anda faul ve Vedat Muriç sarı kart. Kart sınırında olan isimlerden biriydi Vedat Muriç sevgili seyirciler. Ligin son haftasında Çaykur Rizespor maçında cezalı Muriç. Muriç Vida mücadelesini değişik açılardan izliyoruz. Bu arada Halil Umut Meler kenara doğru gidiyor. Az önceki pozisyonu izleyecek. V A R odasından gelen öneriyle kenara geldi. Şimdi az önce yaşananları Muriç Vida mücadelesini izliyor. Sarı kart göstermişti bu pozisyondan sonra Vedat Muriç'e. Halil Umut Meler izledi ve evet, Vedat Muriç'in yanına doğru gidiyor. Muriç'e sarı kart göstermişti. Pozisyonu izledi kenarda. Evet, Muriç'in yanında, yanına çağırdı şimdi. Evet, sarı kartı iptal etti ve Vedat Muriç. Fenerbahçe on kişi kalıyor. Kırmızı kart. yirmi beşinci dakika. Tekrar Ferdi içeri yöneldi. Enzo Roco'dan seken top ceza alanı içi. Deniz Türüç açı arıyor. Sol ayak vuracak. Vuruyor. İsabetli değil ikinci hamle. Bir vuruş daha dışarıya Emre. Fenerbahçe gole yaklaştı Emre Belözoğlu. Caner bakıyor ceza alanına. Yaptı ortayı, Altay çıktı. Gelişine bir vuruş yine Altay. Müthiş bir şut. Aynı güzellikte çıkardı. Emre. Şık hareket. Ferdi'den. Ozan'a. Ozan'ın pası. Hasan Ali. Ceza alanı dışı. Hasan Ali Ersin. Hasan Ali sert vurdu Ersin. Yine gole izin vermedi.
Boateng. Solda Caner tekrar pas istedi ve aldı. Ve ortaladı uzak bölgeye Burak. Yükselemiyor bu arada Altay hata yaptı, ikinci hamle. Gözler hakemde, müdahale Serdar Aziz'den. Altay ayağa kalkabilmiş değil, oyunu durduruyor maçın hakemi. İkinci yarının ilk tehlikesi. Altay elinden kaçırdı topu. Ve devamında Beşiktaş için fırsat doğdu. Pozisyonu izliyoruz. Burak Yılmaz müdahale edemedi. Lens geldi. Roko. Caner. Döndü ortaya Boateng. Boateng'in pası. Serbest vuruş Beşiktaş'ın. Tehlikeli olabilecek bir nokta. Halil Umut Meler'de gözler. İşaret geldi. Burak Yılmaz. Geldi topun üzerine. Burak vuruşunu yaptı Altay. Altay gol izin vermedi. Atağa devam ediyor Beşiktaş'ın. Taç. Ceza alanında hiç kimse yok uzak bölgede. Şimdi sağ kanatta Lens hareketlendi. Lens ortaya, gol pozisyonu, şut. Top uzak bölgeye doğru açıldı ve taca çıktı. Diaby'den Lens. Az önce yaşananlar. Atiba. Vida. Vida kendi gitme gayreti içinde olacak. Döndü Lens'e. Lens baktı ceza alanına. Uzak bölgeye doğru. Gelişine vuruş. Altay çıktı kalesinden ve top ağlarda. Top ağlarda Beşiktaş öne geçti. bir sıfır oluyor Beşiktaş. Vida ile öne geçiyor.
Bravo brate!
altmış üçüncü dakika. Vida'nın bu sezon beşinci golü oldu. Altay gol sonrasında acı içinde. Bir problem yaşıyor golün gelişimi. İşte Boyd böyle çevirdi. Kale alanında son dokunuş Vida'dan. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Var odasından gelen görüntü sevgili seyirciler. Necip. Necip sokulma çabasında Ozan'la mücadele, faul. Ozan Tufan faul. Topun gerisinde Caner var. Yaptı ortayı, sert bir top Serdar. Uçarak müdahale etti. Kornere gönderdi topu.
Altı Beşiktaşlı ceza alanı içinde. Fenerbahçe Rodriguez dışında savunmada. Orta yakın mesafe, kafa vurucu gol. Top ağlarda. Zor pozisyonda Gökhan Gönül. Topu ağlara gönderdi, iki sıfır. iki sıfır oldu. Beşiktaş üst üste goller buluyor. yedi dakika içinde iki gol. Önce Vida, şimdi Gökhan Gönül. Fark ikiye yükseldi. İşte gol sevgili seyirciler. Ön direğe hareketlenişi ve Altay'ı mağlup edişi. Falette karşıladı. Gökhan'ın pasında Atiba'ya gelmesine izin vermedi. Şimdi Rodriguez. Ceza alana doğru Deniz yöneldi. Geri Rodriguez. Kadem oluşmuş değil. Vida karşısında girdi içeriye. Açıyı buldu. Vuruşunu yaptı Ersin. Ersin gole izin vermiyor. Korner. Farkı bire indirme şansı Fenerbahçe için. Jason, Serdar, Falette ve Hasan Ali ceza alanında. Burak. Dirar. Deniz. Deniz, şut şansı Deniz. Kaleye baktı, Deniz vurdu, out. Çok iyi bir açıdan vurdu ama hedefi bulamadı Deniz. Elneny. Burak'a doğru. Burak önüne aldı ceza alanı içinde. Topuk pası yapıyor, gol pozisyonu. Şut dışarıya attı Atiba. Bayrak havada. Offside. Sağda boşluk Gökhan'a. Güven'in koşusu var savunma arkasına. Güven'e doğru. Güven'den sağ kanada Diaby. Hakem avantaja bıraktı Halil Umut Meler. Diaby girdi içeriye. İki rakibinden çıktı ama üçüncüsüne takıldı, bir vuruş. Gökhan üstten out ve son pozisyon oldu. Kazanan Beşiktaş. İstanbul'da Beşiktaş Fenerbahçe'yi derbide iki sıfır mağlup etti. Vida ve Gökhan Gönül'ün golleriyle.